Selma Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi günler.
İyi günler. Buyurun hemen sorunuzu alalım.
Sorun mide ve sorunum benim.
Buyurun.
2006'dan beri benim midem ağrıyor. 2006'da endoskopi yaptırdım. O zaman da işte bakteri çıktı.
Evet.
Bakteri tedavisi oldum, iyi oldum. Tekrar 2006'da şey oldum, endoskopi. 2003'te, pardon, 2012'de. Ondan sonra o zaman da şey vardı, mukozası ve çok sayıda yüzeysel şeyler vardı, ülserler vardı.
Hı hı.
Tekrar bir yıl sonra yine yaptırdım, şey oldum, mikrop yine vardı. Sürekli tedavi altındayım, hiç iyileşmiyorum.
Evet.
Bu geçen ayın 17'sinde tekrar endoskopi oldum. Bunda da şey yine bakteri ve şey var.
Evet, yani Selma Hanım, muhtemelen sizin yaptığınız, size yapılan tedavi genellikle bakteriyi yok etmeye yönelik ama vücuttaki sistemleri, mideyi, bağırsağı zayıflatmaya yönelik bir tedavi olmuş ki bu muhakkak sizde tekrar, sizin zafiyetinizden istifade ederek tekrar bu problemler oluyor.
Dirençli bir, evet, dirençli bir mikrop.
Ben bu mikrop tedavisine yönelik size bir tavsiyem olacak ama şunu unutmayın.
Hocam,
Eğer mide ve bağırsaklarınız ne kadar zayıf ise tekrar aynı hastalıkların sizde tekrar oluşması mümkündür. Onun için immün sistemi, sindirim sistemini güçlendirmek gerekiyor ki bu hastalıklara karşı vücudunuz dışarıdan aldığınız bir ilaçla değil, bitkiyle, ilaçla, herhangi bir şeyle değil. Vücut kendi kendine bununla mücadele edebilsin.
evet, onu bir farkındayım.
Mesela mikrop öldürücü, insanın vücudunda en iyi bulunan antikorlar veya vücudu savunan sistemlerden birisi ağızdaki tükürük salgısıdır.
Evet.
Yani eğer insanın ağız florası...
Hocam bir de aklımdayken şeyi de söyleyeyim.
Evet.
Ağzında lezyon, ağzında hep lezyonlar, yara oluşuyor.
Tamam.
Tam iyileşiyor, tekrar 3 gün sonra bir de oluşuyor.
Tamam, bu sizin immün sistemdeki zafiyeti gösteren bir durum. Mide problemi yaşayan birçok insanda ağızda yaralarla kendini gösteren, kokuyla kendini gösteren bakterilerin, virüslerin varlığını ve sizdeki zafiyeti tanımlayan kokular vesaireler olur.
Aynen.
Bunu giderebilmenin yolu yine de söylediğim şeydir. Sindirim sisteminizi güçlendirmeniz gerekiyor ve buna iyi gelebilecek birkaç önerim olacak. Bunları kullanırsanız inşallah sıkıntınız kalmaz.
Hocam bu son çıkan raporumu okuyabilirim size.
Yani raporu okumayın. Yalnız şöyle bir şey.
Yok, ya, tanı yalnız.
Arkadaşlar,
Selma Hanım bir saniye lütfen.
şimdi
Dinler misiniz? Evet. Buyurun hocam.
Selma Hanım, size tavsiye ettiğim şeyler aslında bir başkasına da faydalı olsun diye biraz daha genel ifadeler kullanıyorum.
Aynen.
Sizin kendinize has bir öneri istiyorsanız tahlillerinizi, filmlerinizi arkadaşlardan telefon numarasını alın, gönderin.
Evet.
Ben onunla ilgili size detaylı bir bilgi söyleyeyim, tamam mı?
Evet.
Peki süremiz çok kısıtlı.
Bakteri var, kronik gastrit var.
Tamam.
Ondan sonra bir de komplet intestinal metaplazi.
Tamam, anladım. Siz
Bir de bağırsakta.
Anladım Selma Hanım. Siz o tahlillerinizi fax olarak, mail olarak arkadaşlardan iletişim bilgilerini alın. Size özel bir beslenme listesi, size özel öneriler tavsiye edeceğim.
Evet.
Tamam.
Çok geçmiş olsun.
Evet.
Acil şifalar diliyoruz.
Geçmiş olsun.
Antalya'ya selamlar, sevgiler.
Sağ olun.
Evet, tabii ki sizi yakalayınca yakın buluyorlar ve çabuk çabuk hemen sizinle paylaşmak istiyorlar.
Evet. Ben aslında şu mide ve bağırsaklardaki bakterilere yönelik bir tedavi, bir kür ne olabilir, tedaviye yardımcı bir kür ne olabilir diye söylemek istedim.
Evet.
Selma Hanım bir türlü fırsat vermedi.
Vermedi. Şimdi hocam toparlayabilirsiniz isterseniz.
Onu söylemek istiyorum çünkü sindirim problemlerinin temelinde bu Helicobacter ve diğer bakterilerin bağırsaklarda oluşturduğu harabiyet veya sindirim problemleri şeklinde kendini gösteren durum var.
Buyurun.
Bunun tedavisine yönelik veya tedavisine yardımcı olmaya yönelik bir tavsiyem olacak. Kekik, zencefil ve udül hindi. Udül hindi eğer bizi izleyenler bunu not etsin diye yavaş anlatıyorum.
Evet. Kekik, zencefil.
Kekik, zencefil, udül hindi eşit oranda bunu bal ile, eğer şeker rahatsızlığınız yok ise bal ile katarak tüketmeniz durumunda vücuttaki bakterileri temizlemeye yönelik, sindiriminizi iyileştirmeye yardımcı olmak açısından bu çok değerli bir öneridir. Udül hindi bakterileri temizleyen, zencefil mideyi rahatlatan, mide zarını onarmaya yardımcı olan bir bitkidir. Ayrıca kekik de virüs temizleyici özelliği olan, antibakterisit özelliği olan bir bitkidir. Üçünü birlikte kullanmanız durumunda bakterilere bağlı olarak gelişen sindirim problemlerinizi atlatmanıza yardımcı olacaktır.
Her gün ne